Bu yükseliyor Uğur. Bak bu kılıç.
Oo.
Allah Allah.
Vallahi yükseliyor.
Evet, tahminleri alalım.
Bak bak bak. Ne o?
Oo, tahmine gerek kalmadı. Balina, balina bu.
Bu ne lan?
Köpek balığı mı bu?
Ne lan
Ne bu?
O ne lan?
bu?
Ayvalı, ayvalı. Eyvah, ayvalı tutmuşuz.
Allah!
Çok devasa değil mi?
Allah! Bu ne?
Eyvah.
Bu çok büyük bir şey.
Oo! Efe çek bunu.
Ne bu be?
Bu balina.
Efe bu.
Ne bu?
Ölme lan. Ha ölmemiş, ölmemiş.
Ana!
İyi hadi.
Ya bu nasıl bir canlı böyle?
Aa, aa,
Ayvalı. Ha, dur. Alın ya, yana alın bakayım. Burada olmaz. Bunu
aa, var mı bir ton var bu? Ara. Ara. Allah Allah Allah.
Kocaman be. Ulan bugün de aklımdan geçti, hiç ayvalı gelmiyor.
Ay balığı, ay balığı. Var mı bir ton?
Çok büyük bu ya.
Fazlası vardır ya, şuna bak.
Vallahi bir ton bu.
Üstüne atlayayım mı?
Geliyorum kenara doğru. Dikkat edin. Derin sen de al kamerayı.
O üstüne atlasak götürür bu bizi be.
Atlayalım, atlayalım. Aman. Ulan bu da mı geliyor? Şuna bakar mısın ya?
Derin benim telefonu al Derin.
Klipsi çıkar. Eyvah eyvah.
Yer miyiz? Bir kış yeter bize bu iki ay.
Vallahi.
Lan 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 lan.
Tıt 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 tıt. Bırakma bırakma. Allah gitti vallahi gitti.
Patladı.
Of.
Evet.
Kocamandı be.
Of.
Çok büyüktü çok.
Vallahi uzaylı gibi bir şeydi be.
Of. Vallahi alıyordu. Bırakma dedin ya. Ellerime bak. Aa! Salacaktık zaten de iğneyi alsaydık bari. Ay, bu kadar takım bozduğuna göre. Oh. Bunu da görmek varmış. <laughs> Bir tonluk balık da tuttuk Allah. Hadi bakalım devam. Kızıl Elma teknemizle kılıç balığı avına gittiğimiz sırada takımımıza devasa bir hayvan takıldı. Biraz uğraştıktan sonra, bayağı bir uğraştık hatta, e, aşağıda görünen hayvanın inanılmaz büyüklükte bir ay balığı olduğunu fark ettik ki ilk defa bize rast geldi. E, çünkü bu hayvanlar plankton yiyor. Dolayısıyla parakatlara gelme olasılığı binde binden de az diye düşünüyorum. Ve bu Türk karasularında rast geldi. Bu hayvan iki üç metreye kadar büyüyebiliyor ve bize de takılmış olan balığın boyu bu kadar idi. Bu büyük av denizlerimizin ne kadar zengin olduğunu bir kez daha gösterdi. Ancak bu zenginliğin de sürdürülebilir olması için korumamız gerektiğini de hatırlatıyor. Türk balıkçıları olarak bizim görevimiz sadece avlanmak değil, denizlerimizi korumak ve gelecek nesillere aktarmaktır.